Ve alırken gittiniz, adam geldi ve adam açtı. Abi dedi gel sana Furmark testini göstereyim dedi. Bak hiçbir problem yok abi dedi. Hiçbir problem yok değil mi kartta abi? 72 FPS alıyoruz, hem de sabit 72 alıyoruz. Dedi ki abi bak dedi ya hiçbir problem yok. Canavar gibi ekran kartı. Ben dedim bu kartı almalıyım. Bu sağlam bir kart. Sağlam mı acaba? Göreceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Alırım Bir Dal kanalında yepyeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün ikinci el ekran kartı alırken çok ciddi bir konu var dikkat etmeniz gereken. Sizlerle onu paylaşacağım ve bir kartı fırına atarak bu bahsettiğimiz az sonra göstereceğim sıkıntıyı yaşayan arkadaşlar bu sorunu halledebilir mi? Bunu da birlikte test etmiş olacağız. Elimde bir kart var. Hatta sistemi sizlerle direkt paylaşayım. Sistemimiz RX 580 4 GB Gigabyte modeline sahip. Çok güzel bir sistem. Benim çok hoşuma giden bir ekran kartı. RX 500 serisi siyah ekran hatalarıyla ünlü, driver uyuşmazlıklarıyla, hop deyip kapanmalarıyla, siyah ekranlarla vesaireyle ünlü. Ancak verdiği performans gerçekten fena değil arkadaşlar. Hala bütün oyunları çalıştırabilen süper bir ekran kartı şimdi Allah için. Bütün oyunları oynarsınız. Gittiniz heyecanlı bir şekilde o ekran kartı fiyatları düştü. Ben ekran kartı alayım. Biraz güncelleyeyim. Bilmiyorum 750 Ti'niz vardı belki. RX 580 590'a geçeyim dediniz. Ve alırken gittiniz, adam geldi. Monitör direkt kasama bağlı. Gittiniz ve adam açtı. Abi dedi gel sana Furmark testini göstereyim dedi. Bak hiçbir problem yok abi dedi. Hiçbir problem yok değil mi kartta abi? 72 FPS alıyoruz, hem de sabit 72 alıyoruz. Termallerimiz ne alemde? 73 maksimum görmüşüz, 80'in üstünü görmüyor öyle söyleyeyim. Dedi ki abi bak dedi ya hiçbir problem yok. Canavar gibi ekran kartı. Ben dedim bu kartı almalıyım. Bu sağlam bir kart. Sağlam mı acaba? Göreceğiz. Hatta şimdi stres testini de açayım sizler için. Öncelikle testimizin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, testimiz tamamlandı. 4156 gibi bir skor elde ettik. Bu değişken. Abi GPU stres testini başlattı adam. Şöyle 15 dakika izlediniz, tamam mı? 15 dakika, bırak 15 dakikayı. Yarım gün bile çalışsa hata vermeyecektir bu sıkıntıda. Hatta bu sıkıntı Knight Online tarzı veya GTA San Andreas tarzı eski nesil az VRAM kullanan uygulamalarda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu bahsettiğim sıkıntıyı yaşıyorsa ekran kartı. Ama ne zaman ki olay demanding oyunlara geldi mi? Yani Hitman tarzı, Cyberpunk tarzı ekran kartını yüke bindiren uygulamalara geldiğinde bakalım ne oluyor. Gelin bakalım. Evet, Hitman'i başlatıyorum. Hatta MSI Afterburner'ı da açalım. Evet, uygulamamız açılıyor.
Evet, oyun geldi. Başlatalım. Load game diyorum. Herhangi bir sevi başlatıyorum şöyle rastgele. Şu anda 101 FPS alıyoruz. Ayarları da hızlıca göstereyim sizlere. Ayarları görüyorsunuz. Ultra, SMA'da, High. Biraz oynayalım abi. Bu adama ben bıçak fırlatmak istiyorum mümkünse. Bak, öldüreceğimiz adam şurada. Ve dondu. Hadi bakalım. Gitti abi. Gördün mü? Bak, bilgisayar hala açık. Yalnız fanlar deli gibi dönmeye başladı. Ekran kartının fanı sesi buralarda. Size geliyor mu bilmiyorum. Ve masa üstüne düştü. Oyun kapandı. Bilgisayar da kapanabilirdi. Mavi ekran da verebilirdi. 3-4 ayrı semptomu var bunun. Ya uygulamayı kapatıyor ya masa üstüne düşüyor bu şekilde. Bu yaşanan birkaç semptomdan bir tanesiydi. Şimdi yapacağımız şey ne? Öncelikle ekran kartı alırken kesinlikle demanding bir oyunda test etmeniz lazım. Yani Hitman vesaire açıp 15 dakika, bir yarım saat test etmeniz lazım. Bunu nasıl yaparsınız? Adamla nasıl anlaşırsınız bilmiyorum. Furmark'ta çıkmıyor bu. Hatta Heaven Benchmark'ta bile çıkmaz. Biz şimdi ne yapacağız? Aldınız bir şekilde elinizde iade edemiyorsunuz veya güncelde kullandığınız kartta böyle bir problem var. Şöyle bir çözümü var diyorlar. Bilmiyorum işe yarayacak mı? İşe yarasa da yaramasa da bu videoyu paylaşacağım sizlerle. Ekran kartını çıkartın. Güzel termal macununu silin. Üstündeki pedleri vesaire kaldırın ve 250 derecelik fırında atın oraya. 5 dakikada bir lehimleri erisin. Sonra tekrardan birleşsin. Birleşirken daha iyi birleşecek. Soğuk lehim sıkıntısı diyorlar buna. Soğuk lehim mi bilmiyorum. Belki ekran kartının RAM'lerinden bir tanesinde belki arıza olabilir. Bilmiyorum. Bunun testi çok kolay değil. Boot etmeniz lazım vesaire. Biz en iyisi fırına atacağız. Zaten RX 580 yani 1000 liralık kart. 1500'e satıldığını görebilirsiniz internette. 1500 falan, bunlar gerçek rakamları satamıyorlardı zaten. Çünkü ortalık ikinci el ekran kartı dolu. Şu an çalışması gerektiği gibi çalışmadığı için 1000 lira diyorum. 1000, hatta 1000 bile değil, 500 yedek parça şu anda. Çünkü oyun oynatmıyor, çalışmıyor. 500 liralık bir kart yansa da benim için bir sıkıntı yok. Şimdi güzelce bunu temizleyeceğiz ve fırına atacağız. Bak, başlayalım bakalım nasıl bir serüven olacak. Temizledikten sonra da bununla şey yapacağız. Bu bayağı güzel bir termal macun. Yüksek performanslı Cooler Master'ın, çok beğeniyorum. Cooler Master'dan paralar yatmış. Kart karşınızda. Nedir durumu? Tertemiz kart ya. Bakar mısın? Tertemiz. Termal pedlerini de şuradan görüyorum. Her şey gayet yerine oturaklı, oturmuş. Hiçbir problemi olmaması gereken bir kart bu. Şurada bir sıkıntı gördüm ama. Bak şurada hafif bir fazla macun, fazla termal ped kullanımı var. Neyse. Bir problem arz etmiyor. Gayet güzel çalışmasını beklediğin kart. İkinci el aldın, heyecanlısın ve çalıştırmak istiyorsun. Oysa ki çalışmıyor. Şimdi bir parçalayalım bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, kartı tamamen boşalttım, temizledim. Şu anda termal macun birazcık kalıntılar var ama problem değil, bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Şimdi bu kartı güzelce zeytinyağlayacağız. Güzel kekik, birazcık tuz, kimyon ve bunu atacağız abi fırınımıza. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yapmayacağız. Yani fırına atacağız ama zeytinyağlamayacağız. Önce fırınımızı ısıtmaya alalım, sonra düzeneğimizi hazırlayalım. Hadi bakalım. Şöyle bir şey olur mu acaba? Evet, hem yerden yukarıda oldu hem de bayağı dümdüz duruyor. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir saç kurutma makinesi getirdim. Şey istiyorum. Fırına atmadan önce biraz ısıtmak istiyorum PCB'yi. Çünkü fırını 250 derecede açtık abi. 230 ya da 250 derecede fırın ısındıktan sonra sıcaklığı direkt emmesin diye bir miktar ısıtmak istiyorum. Ondan sonra atmak istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Isınınca devam edeceğiz. Yalnız arkadaşlar bakın, karta da bakıyorum. Ya bir işlem de göremedim ben. Ne işlem var ne bir şey. Bütün komponentler yerinde sapasağlam duruyor. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Kartın illaki kırık çıkık işlemli bir yeri olmasına gerek yok. Gayet işlemsiz bir şekilde de bu duruma düşebiliyor. Yani en azından ben göremedim. Belki sizler görebilirsiniz. Ben bir problem göremedim abi. Hiçbir uçmuş kapasitör, patlamış bir şey ben göremedim. Görürseniz yorumlara yazarsınız. Şimdi fırınımıza uçuruyoruz abi bu çocuğu. Hadi bismillah. Ya tam bozacağız ya tam çalıştıracağız ha. 5 dakika bekleme başladı. Bakalım ne olacak. Hadi. Ne uzun bir 5 dakikaymış. Gidip başında bekleyeceğim. Arkadaşlar çıkartıyorum. Olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Bakalım nasibimizde ne varmış. Kart dokunulacak kadar soğudu arkadaşlar. Alalım bir. Şimdi artık montajına geçelim. Durumu nasıl? Görüntü olarak abi iyi görünüyor. Yani bir kötü bir sıkıntılı bir durum gözükmüyor şu anda. Güzel, her şey yerli yerinde şu ana kadar. Arkadaşlar kartımız hazır. Şimdi cihaza takacağız ve ne olacağını göreceğiz. Açıyoruz. Kartı taktıktan sonra bakalım görüntü alabilecek miyiz? Evet, görüntü aldık. En azından ekran kartı çalışıyor. <laughs> Bir hızlı stres testine sokalım istedim. Garip bir şekilde sanki performansı arttı. 75 FPS vermeye başladı. 72 veriyordu. İşe yaradı mı acaba yaptığımız yöntem, yoksa sıcaklıkla abi yanma sönme oldu orada. Hiç hoşuma gitmeyen bir görüntü oldu. Acaba yaptığımız stres testi tamamlandı. Sorunsuz. 4324'lük bir puan aldık. Evet, belli bir miktar yükseliş var. Şimdi şöyle bir oynayalım bakalım. Hala kapanmadı. Çok garip ya. Evet. Sevgili arkadaşlar, maalesef hüsranla sonuçlandı. Burada almamız gereken ders, ikinci el kullanılmış ekran kartlarında böyle bir problem var. Yani açıyorlar, Furmark'ta çalışıyor ama Hitman tarzı, Call of Duty tarzı üst düzey grafikler isteyen, üst düzey grafik performansı isteyen oyunlara geçtiği anda 15 dakika sonra, 10 dakika sonra, 5 dakika sonra kartın durumuna göre hop diyor, sistemi kapatıyor, bütün deneyimin içine ediyor. Böyle bir sıkıntı var. İade de alamıyorsunuz bazen. Çoğu zaman hatta ya iade edebileceğiniz bir şekilde alın, param güvende vesaire, ya da alıp hakikaten 15 dakika, yarım saat, bir saat bir kullanın, öyle alın. Bunda benden size bir tavsiye, bir destek olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni içerikler, yeni videolar gelecek. Güzel haberlerim var yakında. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.